Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar. Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 18 Şubat'a kadar Kova burcunda olacak. Haritanızın birinci ev alanında. Dolayısıyla 18 Şubat'a kadar olan dönem aslında sizin daha çok görünür olduğunuz, dikkat çektiğiniz, parladığınız bir dönem olacak arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar Merkür burada geriliyor olacak Şubat ayının 22'sine kadar olan dönemde. Venüs de 1 Şubat'tan itibaren Kova burcuna geçiş yapacak. Burada biraz sizi daha çok kendinizi güzelleştirmek için bir takım yeni harcamalar yapmaya yöneltebilir. Güzelleşmek isteyeceğiniz bir dönem, harcamalarınızın bu konuda artacağı bir dönem olacak. Fakat Merkür burada gerilediği için arkadaşlar kendinizi ifade etmek konusunda bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir. Bununla ilgili Merkür'ün Kova burcundaki retrosu ile ilgili bir video çektim. Burada detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Lütfen bu videomu izleyin. Mars'a baktığımız zaman Mars da Boğa burcunda ve haritanızın 4. ev alanında transitini sürdürüyor. Mars'ın Boğa burcu transiti ile ilgili de bir videom var arkadaşlar. Lütfen onu da izleyin. Mars'ın burada olduğu süre boyunca, yani Şubat ayı boyunca bütün enerjinizi, eforunuzu evinizle, ailenizle ilgili konulara yönlendireceksiniz. Onlarla daha çok ilgileneceğiniz bir süreç, evle ilgileneceğiniz bir süreç ya da evde vakit geçireceğiniz bir dönem olacak. 4 Mart'a kadar olan dönem. Merkür'ün birinci evdeki gerilemesiyle birlikte de arkadaşlar kendinizi yeterince dışarıya çok iyi ifade edemiyor olabilirsiniz, yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz vesaire. Şimdi bu dönemde şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Doğum haritanızda Merkür'ünüz retro değilse, düz hareket ediyor ise eski sevgiliniz, eski eşiniz, eski partneriniz bu dönemde kapınızı çalabilir, yeniden bir ilişkiye başlayalım diyebilir. Özellikle 11 Şubat haftası Kova burcuna gerçekleşecek yeni ay ile birlikte bunlar gündeminize gelebilir arkadaşlar. Lütfen Venüs de burada ne eskiyle ne de yeni birisiyle bu dönem yeni bir ilişkiye başlamayın. Ama doğum haritanızda Merkür'ünüz retro ise, özellikle de Terazi ya da İkizler burcunda retro ise, İkizler bunun için çok müsait. 5. eviniz İkizler çünkü. Terazi 9. eviniz. O zaman yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat çoğunluğun Merkür'ü retro değil. Çoğunluğun Merkür'ü retro olmadığı için, çoğunluğun Merkür'ü düz olduğu için bu uyarıyı yapmak zorundayım. Burada ne yeni bir ilişki ne de eski bir ilişkiye tekrardan başlamak 22 Şubat sonrası Merkür düzeldiği zaman hüsranla sonuçlanacak. Büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir pişmanlık meydana gelecek. Zaten şu an çok mantıklı da düşünemiyor olabilirsiniz. Mantıklı kararlar da veremiyor olabilirsiniz. Zaten karar vermek zamanı da değil şu an Merkür gerilediği için birinci evinizde.
Ama şunun farkında olun, yani bu geçici bir dönem. 22 Şubat'ta bunlar düzelecek. Siz geleceğinizle ilgili daha mantıklı kararlar vereceksiniz. Gerek ilişkinizle ilgili, gerek tüm hayatınızla ilgili çok daha mantıklı ve geleceği daha çok gören kararlar alacaksınız. Zaten sezgileriniz de çok güçlü sevgili kovalar. Zaten çoğu şeyi hissediyorsunuz önceden. Şimdi bu yeni ayda, yeni ayın enerjisi Mars'a kare yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar aile üyeleriyle lütfen bu yeni ay zamanı tartışmalara girmeyin. Biraz dürtüsel olarak çabuk sinirlenebilirsiniz, çabuk öfkelenebilirsiniz. Buna biraz dikkat edin. 18 Şubat'a geldiğimizde ise Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın ikinci ev alanına. 25 Şubat'ta da Venüs buraya geçiyor. Dolayısıyla parasal konular, gelirleriniz, giderleriniz ilgili konular artık ana gündeminiz olmaya başlıyor. Yani gündem değişiyor arkadaşlar. 18 Şubat'tan itibaren parasal konular ana gündem maddeniz olacak ve Güneş burada bir ay kalacağı için artık bütçenizi dengelemeyi size öğretecek. Geliriniz, gideriniz ne kadar, ne kadar harcıyorsunuz, ne kadar para geliyor, ne kadar biriktirmeniz gerekiyor. Bunları size, bunlar bu dönemde öğrenecek arkadaşlar. Ama Venüs'te olduğu için aslında parasal konularda da bir yandan şanslı bir dönem olacak. Bunu da belirteyim. Şimdi 22 Şubat'ta arkadaşlar Merkür düzeliyor. Saat 03.52 itibariyle Merkür düzeliyor. Artık iletişim kanallarınız açılıyor. Artık kendinizi herkese karşı, gerek eşinize, gerek iş ortağınıza karşı, gerek sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza, gerek aile üyelerine, gerek iş arkadaşlarınıza çok daha iyi ifade ettiğiniz, artık doğru anlaşıldığınız bir dönem başlıyor. Dediğim gibi bunun farkında olun. Yani iletişim sorunları olabilir. Okey, ama bu dönem geçici, kalıcı değil. Merkür zaten yılda 3 kez gerileme pozisyonuna geçiyor. Dolayısıyla yani bunun artık farkında olalım. Yani bu Merkür retrolarına alışalım arkadaşlar. Yalnız bu Merkür retrosunda eğer bir iletişim aletiniz bozulduysa arkadaşlar lütfen bunu 22 Şubat sonrasında yenisini satın alın. Eğer bekleyebiliyorsanız da 14 Mart'ı bekleyin. Yani 14 Mart'tan sonra satın alın arkadaşlar. Çünkü neden diyorum? 14 Mart'tan sonra Merkür eski hızına ve eski gücüne kavuştuğu için alacağınız üründen çok daha fazla memnun kalırsınız. 22 Şubat'tan sonra alacağınız üründen çok da memnun kalmayabilirsiniz. İleride sorunlar çıkartabilir. Bunu da dipnot olarak belirteyim arkadaşlar. Bir de 8 Şubat'ta Merkür'ün Güneş'le kavuşumu var. Bunu diğer şeylerde belirtmedim ama burada 8 Şubat'ta saat 16.47'de dilek dileyebilirsiniz arkadaşlar. 8 Şubat saat 16.47. Bu Kova burcunda gerçekleşeceği için sizin birinci ev alanınızda tüm hayatınızı ilgilendiren önemli bir dilekte bulunabilirsiniz. Bunu belirteyim. Merkür retro olsa bile arkadaşlar burada Yani o gün düşündüklerinize dikkat edin. Neler düşünüyorsunuz? Çünkü düşünceleriniz gerçek olabilir. Bunu dikkat edin arkadaşlar. 8 Şubat saat 16.47. Şimdi 27 Şubat'a geldiğimizde ise 8 derece Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın 8. ev alanında. Güneş ve Venüs de 1. evde demiştik zaten. Şimdi burada parasal konularda bir sonuçlanma, bir tamamlanma söz konusu. Şimdi örneğin bir iş yerinizden alacağınız var. Bu dönemde bunu tahsil edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle bir etki söz konusu. Bir alacağınızı tahsil etme söz konusu. Yine eğer ekstra bir ailenizden para alıyorsanız, bir destek alıyorsanız, Uranüs'e trine olduğu için bu dolunay enerjisi, belki ailenizden bir takım parasal açıdan destek alabilirsiniz. Ailenizden para gelebilir bu dolunay civarında. Bu şekilde de enerji çalışabilir. Yine arkadaşlar bu dolunayda eğer bir borcunuz vardı, bir kredi borcunuz vardı, belki bu borç tamamlanabilir, bitebilir, sonlanabilir. Ya da bir kredi başvurusu yaptınız, bununla ilgili size bir dönüş olabilir, bir cevap alabilirsiniz bu süreçte. Bu şekilde de çalışabilir. Yine eşinizin iş hayatından elde ettiği gelirlerle ilgili bir takım sonuçlanma, tamamlanma söz konusu olabilir. Eşinizin eline bir miktar para geçebilir. Yani Merkür retroydu zaten. Belki parasını, maaşını alamadı. Artık retro da bitmiş oldu. Bu dolunay enerjisiyle birlikte belki eşiniz o gecikmiş olan alacağını belki iş yerinden tahsil edecek. Bu şekilde de çalışabilir. Ya da varsa iş ortağınızdan belki bir para elinize geçebilir bu dönemde arkadaşlar. Dediğim gibi parasal konularda mümkün olduğunca aslında yeni borçlar yapmamaya özen gösterin bu dönemde. Çünkü 2021 yılı ekonomik olarak tüm dünya için zor olacağı için mümkün olduğunca büyük borçlar altına girmemeye dikkat edin arkadaşlar. Şimdi 17 Şubat'ta Satürn'ün Uranüs'le bir kare açısı gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi Satürn sizin birinci evinizde, Uranüs de dördüncü ev alanında. Dolayısıyla gerek sizin sağlığınızla ilgili konularda olabilir, gerek ailenizin sağlıkla ilgili bir takım konuları olabilir, aile büyüklerinin. Ya da evinizle ilgili böyle ani beklenmedik bir konu gündeme gelebilir arkadaşlar. Böyle sıra dışı, farklı, şok edici, sürpriz bir konu gündeme gelebilir. 17 Şubat haftası. Aslında bunun etkileri Ocak ayında yavaş yavaş başlayacak. Yani işte ocağın ikinci haftası etkilerini hissetmeye başlarız. Evle ilgili böyle çok ani beklenmedik konular, sorunlar gündeme gelebilir. Bu parasal bir konuyla ilgili de olabilir. Ya da aile büyüklerinin bir takım böyle çok ani beklenmedik sağlık sorunları gündeme gelebilir. Ya da bu dönemde siz de biraz sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kova yeni ayı gerçekleşeceği için bu kova yeni ayı civarında da yine özellikle 11 Şubat haftası yine sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kalp damar sağlığına bu dönemde dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar 11 Şubat civarında. Dediğim gibi bu açı 17 Şubat'ta kesinleşiyor fakat 15 Haziran'da ve 24 Aralık'ta tekrar gerçekleşecek. Dolayısıyla hani bu dönemde başlayan konu 15 Haziran'da tekrar gündeminize gelebilir. 24 Aralık'ta tekrar gündeminize düşebilir. Fakat 17 Şubat'ta meydana gelecek bu sert açının etkisiyle arkadaşlar bu konuyu çözmeye çok fazla uğraşmayalım. Çünkü Merkür gerilediği için çok mantıklı düşünemeyebiliriz, mantıklı kararlar veremeyebiliriz, mantıklı hareket edemeyebiliriz. Dolayısıyla 22 Şubat'ı beklemenizi tavsiye ediyorum. Bu sorunla ilgili, bunun çözümüyle ilgili harekete geçmek, düşünmek, adım atmak için lütfen 22 Şubat'tan sonra harekete geçin, karar verin, uygulayın arkadaşlar. Ve bunu takip edin. Yani bu 15 Haziran'da belki aynısı da olabilir, benzer bir konu da olabilir. Ev konular aynı aslında ama dereceler değiştiği için farklı şekilde de yansıyabilir hayatınıza. Çünkü retroda yapacak buradaki gezegenler. Yine 24 Aralık, yani yılın sonunda son bir kez tekrar gündemimize bu konu gelecek. Dolayısıyla 2021'e damga vuran çok önemli bir açı bu. O yüzden 17 Şubat haftası yaşadıklarınız çok çok önemli olacak arkadaşlar. Bunların çünkü devamı gelecek iki parti halinde. Ama bu dönemde meydana gelen konu için lütfen dediğim gibi Merkür Retrosu'nun bitimini bekleyin. Sonrasında harekete geçin. Bu dönemde atacağınız adımlar çok doğru olmayabilir. Yanlış sonuçlar doğurabilir. 17 Şubat civarı. 22 Şubat'ı bekleyin. Ondan sonra harekete geçip çözebilirsiniz arkadaşlar. Jüpiter ve Venüs zaten birinci evinizde. Zannediyorum ki bu konuyu çözmekte çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Jüpiter size yardımcı olacaktır. Ama dediğim gibi evle ilgili, aileyle ilgili de bir sorun olabilir. Beklenmedik sürpriz. Bir sağlık sorunu şeklinde de olabilir ya da evde bir konu da gündeme gelebilir. Bir arıza, Yani bir yerde bir tadilat durumu da söz konusu olabilir evle ilgili konularda. Bu çok ani beklenmedik olacak ya da mesela bu dönemde ev almak, ev satmak gibi işlere sakın kalkışmayın arkadaşlar. Bu açı varken 17 Şubat civarında. Yani Şubat ayında böyle ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamak bunları yapmayın. Zaten hem Merkür Retro hem bu açı gerçekleşecek 17 Şubat civarında. Bunları gerçekleştirmek için inanın hiç uygun değil. Yani büyük yatırımlar, büyük harcamalar yapmayın bu evle ilgili konulara. Çünkü beklenmedik durumlar söz konusu, beklenmedik krizler söz konusu olacak. Buna dikkat edin. Bu dönemde sadece gözlemci olarak kalmayı tercih edin. Olayları gözlemleyin. Ne oluyor, ne bitiyor. Ondan sonra 22 Şubat'tan sonra harekete geçin arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.